Kızlar okulda okuyamaz. Sadece açık kızlar okulda okuyamaz. Ne farkınız var? Aynısınız. Korkan insan kaçar. Bazen de bir araya gelir. Biz bir araya gelenlerdeniz. Korku mu tutuyor buranın çatısını? İyi korkudur. Sınır kişinin kendi elinde. Kimin işin iyi? Bu kişinin iradesi nedir? midir? Belki bütün bunlar... Bu meselede beni Aslan, senin Ceylan bellediler. Çok çok sonra olacak bir şey olsun. Benim işim iyi değil. Onu okumak neden savaş olsun ki? Aşkım, annem işin iyi değil. Sen, ben kaçıp okuyayım diye. bilmediğinden korkarım. Senin kaderin benim kaderim. Korkuyorum. İnsan kendini... Çemberin çeperine çıkmazsan merkezin merkezini bilemezsin. Özgürlük buysa al işte. Ben nöbetini tutarım. Bir ayağının topalladığını bildiğim bu dünyayı benimle birlikte değiştirmeni istiyorum. Sen ne isterdin? Hiç olmak isterdim ben rüzgar gibi görünmez tasasız. Şimdi göz bebeğimi feda edersin, belki bir gün geçer acısın. Ağ yarım ağlasın bana, hem yarım ağlasın. Güç eyleyen hikayeti esrarım ağlasın. Cüneyt yok oldu. Belki arzın, belki arşın sırlarını keşfedeceksin. Avlanıp kayağa düşen bilir. Avlanan bilir. Senin sınırladı sınırları senin ihtimallerine yetmez. Ben Yusuf peygamber gibi düşe değilim. Ben bu kuyudan çıkamam. beni anlayacaksın. Çünkü sen olmadan ben hiçbir şey değiştiremem Cüneyt.